Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle kader inancı ünitemizin sonunda bulunan bir peygamber tanıyorum, Hazreti Musa Aleyhisselam konusunu beraber işleyeceğiz. Ee, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın çocuklar soyu Hazreti İbrahim'e dayanır. Nasıl? Hazreti İbrahim'in çocuklar iki tane oğlu var. Hazreti İshak ve Hazreti İsmail. Hazreti İsmail'in soyundan Hazreti Muhammed dünyaya gelirken Hazreti İshak'ın oğlu Yakup, Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf, Yusuf Aleyhisselam'ın oğlu derken Hazreti Musa'nın soyu Hazreti İshak'tan Hazreti İbrahim'e ne yapıyor çocuklar? Dayanıyor. Hazreti Yakup'un bir sıfatı var. Yani diğer adı İsrail. Yani buna İsrail de denir. İsrailoğulları ismi de buradan gelir çocuklar. Hazreti Yakup'un soyundan gelenler anlamında kendilerine ne isim vermişler? İsrailoğulları demişler. Hazreti Yusuf ile birlikte çocuklar İsrailoğulları nereye yerleşiyor? Mısır'a yerleşiyor. Şimdi Mısır'da bir İsrailoğulları yaşamaya başlıyor. Bir de Mısır'ın yerli halkı olan Kıpti de denen bir de yerli halkı Mısır'da yaşamaya devam ediyorlar. Eski Mısır'da çocuklar krallara Firavun deniliyor. Yani bunların gerçekte özel adları var ama genel itibariyle onlara Firavun denir. Hazreti Musa'nın doğduğu zamandaki Firavun da çocuklar halka maalesef ne yapıyor? Zulmediyor. Özellikle de İsrailoğullarına. Neden? Halk, Mısır'ın kendi halkı İsrailoğullarının günden güne sayılarının artmasından endişe ederek onları Mısır'da istemiyorlar. Ve dolayısıyla da hem kendileri hem de Firavun onlara ne yapıyor? İşkence ediyor. Hazreti Musa çocuklar milattan önce yaklaşık olarak on üç veya on beşinci yüzyılda Mısır'da dünyaya geliyor. Soyu çocuklar Hazreti İbrahim'e dayanıyor dedik. Allah tarafından İsrailoğullarına gönderdiği peygamberlerden birisidir kim? Hazreti Musa. Kur'an-ı Kerim'de çocuklar otuz dört sure yüz otuz altı yerde ismi geçmesi ile birlikte Kur'an ve sahih hadislerde kendisinden en çok bahsedilen peygamberdir diyoruz. Ve Hazreti Musa'nın bir diğer özelliği de şu: Allah ile aracısız konuştuğu için, yani bir melek ile aracısız, işte normalde peygamberler nasıl konuşurlar, vahiy alırlar Allah'tan, Melek Cebrail aleyhisselam aracılığıyla. Ancak Hazreti Musa bir istisna olarak Allah ile aracısız konuşmuştur. Bu yüzden de kendisine Kelimullah denir diyoruz çocuklar. Çocuklar Hazreti Musa'nın hayatı Kur'an-ı Kerim'de onun dünyaya gelişi, Firavun'un sarayına girişi, Medyen'e gidişi, peygamber olarak seçilmesi, işte İsrailoğullarını kurtarmak için Firavun'a gönderilmesi, Firavun'la mücadelesi, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarması, Sina'da ilahi emirleri alması ve çöldeki olaylar İsrailoğullarına rehberlik edişi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi beraber Kur'an-ı Kerim'i baz alarak, yani ayetlerden yararlanarak Hazreti Musa'nın hayatını beraber e, öğrenmeye çalışalım. İlk olarak Hazreti Musa'nın doğumu ve sonrasıyla devam edelim çocuklar. Az önce söyledik. Hazreti Musa nerede dünyaya gelmişti? Mısır'da. E, o dönemde Mısır kralını kimdi? Firavun. Firavun çocuklar bir rüya görüyor. İşte rüyasını e, bir kahine tabir ettiriyor.
Kahin ise e, Firavun'a diyor ki e, İsrailoğullarından diyor bir çocuk doğacak. Bu çocuk diyor Mısır devletinin yıkılmasına ve senin saltanatına son verecek. E, bu yüzden de diyor bunun önlemini al. Firavun da çocuklar bu kahine inanarak her yere asker gönderiyor. İsrailoğullarının diyor doğacak erkek çocuklarının hepsini ne yapın? Öldürün. E, İsrailoğullarından olan Hazreti Musa da o günlerde doğuyor çocuklar. E, bu haberi alan Hazreti Musa'nın annesi tabii korku ve endişeyle işte oğlunun ölümünü istemeyeceği için, istemediği için korkuyor. Ve Allahu Teala tarafından çocuklar vahiy alıyor. Yani Allahu Teala Hazreti Musa'nın annesine vahiy ediyor. Onunla konuşuyor. Ne diyor? Onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde de diyor onu nehre bırak. Korkup sakın kaygılanma, biz onu sana geri göndereceğiz, döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Şimdi Hazreti Musa'nın annesine bu vahiy geliyor ama ikilemde kalıyor. Acaba doğru mu duyuyorum, doğru bir şeyler mi söyleniyor, kim tarafından söyleniyor, işte ne yapayım diye ikilemde kaldığı an diyor ki bunu yapsam da benim oğlum ölecek, yapmasam da. Dolayısıyla Allah'ın vahyinden emin olup Allah'a güvenip oğlunu çocuklar bir sandığın içine koyup nehre bırakıyor ve ablasını da e, nehirde onu takip etmesi için görevlendiriyor. Ablası çocuklar Hazreti Musa'nın Mısır'da sarayda çalışan bir kişi ve Hazreti Musa'yı takip ediyor. Çocuklar sandık e, Allah'ın izniyle Firavun'un sarayına kadar ulaşıyor ve o sandığı Firavun'un karısı buluyor. E, Firavun'un yanına götürdüğünde tabii bakıyor ki Firavun erkek bir çocuk, bunu öldürmeliyim diyor, İsrailoğullarından olabilir. Ancak Firavun ne? E, Firavun'un çocuğu olmadığı için karısıyla onun, e, Firavun'un karısı Firavun'a diyor ki o diyor senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun, onu öldürmeyin. Belki bize bir faydası dokunur, zaten bizim içimizde büyüyecek gibisinden düşünüp veya onu evlat ediniriz diyor Kasas suresinde. Ve çocuklar e, Firavun'un karısı böyle isteyince Firavun bunu ne yapıyor? Kabul ediyor. Ve Hazreti Musa Mısır'da sarayda büyümeye başlıyor. Ancak hiç kimseden süt emmiyor. E, o dönemde işte ablası sarayda yaşadığı için Firavun'un karısının yanına giderek ona diyor ki sizin adınıza onun bakımını üstlenecek, üzerine titreyecek bir aile bulayım mı dedi. Böylelikle biz annesinin gönlü rahatlasın, gam çekmesin ve Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu bilsin diye onu annesine geri verdik. Fakat oradakilerin çoğu bunu bilmezler. Yani Allah-u Teala ne yapmış oldu çocuklar? Öncesinde demişti ki Hazreti Musa'nın annesine sakın korkup kaygılanma, biz onu sana geri göndereceğiz demişti. Ve bunu yaptı mı? Evet yaptı. Bu ayetle birlikte çocuklar biz anlıyoruz ki hem Hazreti Musa ölümden kurtuldu, hem sarayda yaşamaya başladı, hem de annesiyle yani ailesiyle birlikte yaşamış oldu. Demek ki çocuklar Allahu Teala peygamberlerini ne yapıyor? Koruyor. Daha doğrusu ona inananları ne yapıyor? Koruyor.
Çocuklar, Hazreti Musa büyüyor tabi sarayda. Bir gün işte bir Mısırlı ve bir İsrailoğullarından birisinin kavga ettiğini görüyor. İsrailoğullarından olan Hazreti Musa'dan yardım istiyor. Hazreti Musa da ikisini ayırmaya çalışırken işte ikisini de itiyor. E, yanlışlıkla İsra- Mısırlı'nın ölümüne sebep oluyor. İşte düştüğü yerde adam ölüyor. Yanlışlıkla ölümüne sebep olunca Allah'tan af diliyor. Yanlışlıkla olduğunu söylüyor. İşte dua ediyor e, vesaire derken Allah-u Teala çocuklar Hazreti Musa'nın duasını kabul ediyor ve onu affediyor. Bunun üzerine çocuklar e, affediyor ama Allah-u Teala Mısır'da bazı dedikodular yayılmaya başlıyor ve Hazreti Musa'nın kulağına gidiyor bu. Hazreti Musa'ya diyorlar ki işte sen Mısırlı birisini öldürdün, e, işte sen de öleceksin, Firavun seni bulursa öldürecek deyince Hazreti Musa çocuklar e, Mısır'ı terk edip Medyen şehrine gidiyor. Orada bir süre vakit geçiriyor. İşte bir su kuyusunun başında hayvanlarını su içiremeyen iki tane kızı görüyor. İşte onlara yardım ediyor. Kızların babası olan Hazreti Şuayb da kızlarına yardım ettiği için onu evine davet ediyor. İşte burada bir anlaşma yapıyorlar ve Hazreti Şuayb, Hazreti Şuayb'ın yanında Hazreti Musa on yıl boyunca yaşıyor ve burada çobanlık yapıyor çocuklar. Hazreti Şuayb'ın kızlarından bir tanesiyle de burada evleniyor. on yıl doluyor ve Hazreti Musa çocuklar Mısır'a geri dönmek için yola çıkıyor. Yola çıktıkları esnada Sina Dağı'nda bir ateş görüyor ve ailesine diyor ki siz burada bekleyin, ben bunun ne olduğuna bakıp geri geleceğim. Deyince Hazreti Musa gidiyor. Ee, Allahu Teala tarafından burada kendisine peygamberlik görevi veriliyor. İşte burada aracısız konuşma meydana geliyor. Peygamberlik görevi veriliyor. Daha sonra burada ona iki tane mucize veriliyor. Hangi mucizeler? Ee, elini göğsüne sokup çıkardığında elinin parlaması ve çocuklar asasını yere attığında asanın bir yılana dönüşmesi mucizesi. Neden iki sihirbazlık mucizesi? Çünkü o dönemde çocuklar Mısır'da sihirbazlık yaygın. Allah-u Teala tarafından da onları ikna edebilmek için Hazreti Musa'ya sihirbazlık yetenekleri veriliyor. Ve çocuklar Allah-u Teala'dan Hazreti Musa bir, burada bir istekte bulunuyor. Diyor ki kardeşim Harun'un dili benimkinden daha düzgündür. Onu da benimle birlikte beni doğrulayan bir yardımcı yap. Çünkü ben onların beni yalanlamalarından korkuyorum diye Allah'tan yardım isteyince Allah-u Teala da çocuklar Hazreti Musa'nın kardeşi Harun'u Hazreti Musa'ya yardımcı peygamber olarak görevlendiriyor. Ve diyor ki Allah-u Teala, ey Musa, sen ve kardeşin Harun ikiniz birlikte Firavun'a gidin çünkü o sınırı aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla ve tatlı bir dille söyleyin. Ola ki aklını başına toplar, imana gelir veya içine Allah korkusu düşer diyor Allah-u Teala. Ve gerçekten çocuklar Allah'tan aldıkları bu emri e, Hazreti Musa ve Hazreti Harun yerine getirmek için Firavun'un sarayına gidiyorlar. Firavun'a tebliğ görevlerini yapıyorlar. Ancak tabii ki Firavun buna inanmıyor ve diyor ki tamam peygamber sen bana bir mucize göster inanayım.
Deyince Hazreti Musa çocuklar elindeki asasını yere atıyor. Yılana dönüşüyor asa. Bunun üzerine işte e, Firavun diyor ki ne var canım bunda, bunu bizim sihirbazlarımız da yapar deyip ülkeye haber gönderiyor. Diyor ki kendine güvenen tüm sihirbazlar gelsin. İşte sihirbazlar toplanıyor çocuklar. Ellerinde ipleri olan sihirbazlar yere ipleri atıyor ve ipler bir yılana dönüşüyor. Yani e, göz yanılsaması, insanlar öyle görünüyor. E, bak diyor benim sihirbazlarım da yaptı bunu, ne var ki bunda, bunu herkes yapar deyince Hazreti Musa tekrar asasını yere atıyor. Asası bu sefer büyük bir yılana dönüşüp sihirbazların yaptığı yılanları ne yapıyor çocuklar? Yiyor. Ve işte bunun üzerine asanın büyük bir yılana dönmesi üzerine sihirbazlar diyorlar ki bu bir sihir olamaz, bunu biz yapamayız. Bunu yapsa yapsa bir peygamber yapmıştır deyip alemlerin Rabbine iman ettik dediler. Musa ve Harun'un Rabbine diyerek sihirbazlar çocuklar orada Hazreti Musa'ya iman ediyorlar. Ancak Firavun yine iman etmiyor. Aksine daha da zulmünü ne yapıyor? Artırıyor. Ve e, Firavun zulmünü artırınca Hazreti Musa'ya Allah'tan bir emir geliyor. Kullarımı geceleyin yola çıkar. Bu emri gereği çocuklar Hazreti Musa ve İsrailoğulları Filistin'e gitmek için yola çıkıyorlar. İşte Filistin'e e, gitmek için Kızıldeniz'i geçmeleri gerekiyor. Kızıldeniz'e vardıklarında bir de bakıyorlar ki işte e, karşılarında kocaman bir deniz geçmeleri gereken, arkalarına dönüp baktıklarında koca bir ordu. Bunun üzerine insanlar korkuyor çocuklar ve diyorlar ki eyvah yakalandık diyor İsrailoğulları. Ancak Hazreti Musa ne diyor çocuklar bakalım. Musa asla dedi. Rabbim şüphesiz benimledir, bana yol gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur dedik. Deniz derhal yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de oraya getirdik. Musa'yı ve beraberindekilerin hepsini kurtardık diyor Allah-u Teala. Ne oluyor çocuklar? Kızıldeniz'e geldiklerinde burası deniz olsun. Deniz ikiye ayrılıyor. Hazreti Musa ve inananlar geçiyor. E peşinden deniz ikiye ayrıldı diye Firavun ve askerleri de geçerken ne oluyor? Deniz kapanıyor onların üzerine. Ve işte burada Firavun'un e, son anda tamam ben de inandım Musa'nın Rabbine deyip iman etmesi, son anda yapılan yani ölüm korkusuyla yapılan imanın geçersiz olduğunu bize Allah-u Teala tarafından bildiriliyor. Sonra çocuklar İsrailoğulları Mısır'dan işte Filistin'e gidiyorlar. Burada Hazreti Musa kardeşi Harun'u onların başına bırakıyor ve kırk gün boyunca Allah'ın emri gereği Sina Dağı'na gidiyor Allah'tan emir almak için. Allah-u Teala tarafından çocuklar Sina Dağı'nda kendisine Tevrat adlı ilahi kitap burada veriliyor.
Ee, ve kırk gün sonunda geri döndüğünde bir de bakıyor ki maalesef Samiri adlı bir putperestin zinet eşyalarını eritip yaptığı bir buzağıya İsrailoğulları tapmaya başlamış. Bunu Hazreti Musa görünce o kadar öfkeleniyor ki başta kardeşi Hazreti Harun, sonra da İsrailoğullarına yaptıkları bu davranışın ne kadar büyük bir e, kötülük olduğunu ifade ediyor çocuklar. İşte e, daha sonra İsrailoğulları yaptıklarından pişman olup tövbe ediyorlar. Samiri'yi oradan gönderiyorlar. İşte Hazreti Musa çocuklar Allah'tan getirdiği kuralları kavmine açıklıyor. Onları ibadet etmeye çağırıyor. İşte İsrailoğulları önce karşı çıkıyorlar ama daha sonra sıkıntıya düştüklerinde kurallara uymayı ve ibadet etmeyi maalesef kabul ediyorlar. İsrailoğullarının en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu. Başları dara düştüğünde Allah'ı hatırlayan bir millet maalesef. Hazreti Musa kızdığı için onlara diyor ki ey kavmim, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Peki size bu süre çok mu uzun geldi? Yoksa Rabbinizin gazabına uğramak istediniz de onun için mi bana verdiğiniz sözden döndünüz diye onları ne yapıyor Hazreti Musa? Uyarıyor çocuklar. Ee, çocuklar Hazreti Musa ve Hazreti Harun'dan sonra İsrailoğulları on iki tane kabile halinde yeryüzüne dağılıyorlar. İşte günümüzde İsrail'de denen ve dünyanın da çeşitli yerlerinde çocuklar yaşayan Yahudiler bu İsrailoğullarının soyundan gelmektedirler. Hazreti Musa peki nasıl birisi? Kur'an-ı Kerim'de çocuklar Hazreti Musa ile ilgili Allah-u Teala o hem Resul'dür hem Nebidir. İşte ihlas sahibidir, yani samimidir. Allah tarafından ona sevgi verilmiştir. İşte onun kontrolünde yetiştirilmiştir. Güçlüdür, güvenilirdir gibi özelliklerinden bahseder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de Hazreti Musa için şüphesiz Musa haya sahibi bir insandı deyip ondan bahsediyor. Çocuklar Hazreti Musa ve Hazreti Harun İsrailoğullarını defalarca Allah'a inanmaya ve ibadet etmeye davet ediyor, eden peygamberlerden. Ee, Hazreti Musa'nın ve Hazreti Harun'un çocuklar Firavun gibi bir güç karşısında, ki o kadar güçlü bir insan, Allah'ın yardımıyla sergiledikleri bu sabırlı, asil duruşları bizler için de kötülüklerle mücadele kapsamında hepimize nedir çocuklar? Güzel bir örnektir diyoruz. Sorularımıza bakalım hemen. Diyor ki İslam geleneğinde Kelimullah olarak anılan peygamber hangisiydi? Kelimullah kimin sıfatıydı? Az önce söyledik. Hazreti Musa'nın. Aşağıdaki mucizelerden hangisi Hazreti Musa'ya verilen mucizelerden değildir diyor. Elini göğsüne sokup çıkardığında parlaması Sina'da Hazreti Musa'ya verilmişti. Asanın yılana dönüşmesi yine Sina'da Hazreti Musa'ya verilmişti. Denizi ikiye ayırması yine asasıyla yaptığı bir mucizeydi. Bebekken konuşma Hazreti İsa'ya has bir özellik. Dolayısıyla cevabımız Bursa oldu. Buna bakalım. Hazreti Musa ile ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor çocuklar. Bakalım Hazreti Musa diyor İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Doğru mu? Doğru. Allah-u Teala kendisine Zebur adlı kitabı vermiştir. Doğru mu? Değil. Hangi kitabı vermişti? Tevrat.
Yakup Aleyhisselam'ın soyundan olup babasının adı İmran'dır. Doğru, babasının adı İmran çocuklar. Hazreti Musa kendisi gibi peygamber olan Harun'un kardeşidir. Doğru mu? Bu da doğru. Cevabımız ne olacak yine? iki, Bursa, yanlış olan. Son soru. Hazreti Musa'ya diyor peygamberlik görevi nerede verilmiştir? Nerede verilmişti? Sina Dağı'nda. Bu Tur Dağı olarak da geçer. Kafanız karışmasın. Diyoruz ki cevabımız Bursa Tur Dağı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu yılki e, sınavda iki tane peygamberden sorumlusunuz. Sadece bunlardan bir tanesi Hazreti Musa, bir tanesi Hazreti Şuayb olacak ikinci ünitemizin sonunda. Dolayısıyla bu peygamberlerden birinden birinden soru gelecek. Ya Hazreti Musa'dan ya Hazreti Şuayb'dan. Dolayısıyla bu konuyu çok güzel özümsemenizi, dinlemenizi e, ve öğrenmenizi istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.